Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Squad Busters oynuyoruz. E, bugün Squad Busters'ta yeni gelen güncellemeyi yeni gelen gün- güncellemeyi göstereceğiz. Göstereceğim size. Valla yeni gelen güncelleme çok değişik bir şey olmuş yani. Yani görünce bayağı şaşırabilirsiniz. Burada balkabağı falan topluyoruz ilk hafta. Diğer iki haftada gidiyor. Şimdi yeni güncellemeyle beraber üç tane yeni karakterimiz var ve bu üç tane yeni karakter tanıdık. Evet. üç tane karakterimiz Brawl Stars'tan. Birincisi Poco. Şöyle ben de. Birinci karakterimiz Poco. Ee, Poco yine e, Brawl Stars'taki gibi iyileştirici karakter. Ee, arkadaşlar bir de ben bu videoyu çektiğimde önceki videoda ne benim ses gitmiş ne oyunun sesi gitmiş. Hiçbir ses gitmemiş yani, e, tam on iki dakikalık video çöp olmuş. Vallahi ya. Ben de o ben de o videoda Poco'yu almıştım. Bir de iki yıldız da yapmıştım. Geri saldırıdan sonra ölümcül nota saldırısı yapıyor bildiğiniz gibi. Ee, sonra da Frank'ımız var burada. Frank da Ender. Ağır çekiç vuruyor. Dalgala gönderiyor. Çok dalgalı daha da uzağa ulaşıyor. Hasardıktan sonraki daha fazla vuruş. En son, en sondakinde de Brawl Stars'taki e, özel gücünü atıyor. Sersemletiyor. Bir de Albay Raf'ımız var arkadaşlar. Colonel Ruffs yani. E, Brawl Stars'taki hiç oynanmayan karakter. Bu da destansıymış. E, takım üyelerinden bir karakteri füzyona, dönü füzyo füzyona dönüştürüyor. Evet, yeni güncellememiz böyle. Aa, buradan da açabiliyoruz. Böyle gidiyoruz buradan. Ben şu üçünü açmıştım e, önceki videoda ama sildim. E, ne orada da e, Poco'yu çıkartmıştık. Buradan bal kabakları alıyoruz ve burada ilerliyoruz böyle.
Super big. Shelly.
Evet arkadaşlar, şimdi maça girdiğimizde bakın ilk başta Poco var. E, Poco'yu deneyebileceğiz.
Oo, ürkütücü dünya etkinliği geldi. Anam cellat var lan. Oğlum. Arkadaşlar Mortis cellat. Allah Allah. Arkadaşlar Clash Royale şeyi mi geldi? Aa, Poco'yu aldık. O cellat baltasını salladı orada. Bu da şeker otomatı falan geçiyor. Arkadaşlar bu şeker otomatı on bir. Oo, benim altın toplamam lazım. Cellat sen ne veriyorsun lan? Ay özür dilerim lan dedim. Cellat ne veriyormuş? E'yi veriyormuş. Ben şu ana Brawl Stars'taki elmas kapmacadan. Yalnız ben hocam. Şu şeker otomatını açmam lazım. Oo, on beş tane şey. Ya şey ben güncelleme göstereceğim diye unuttuk oyunu. Şöyle alalım. üç tane yıldız mı? Bu ne ki? Bir de etrafta böyle bal kabakları oluyor. O gösterdiğim yerde bal kabak, bal kabaklarını açmak için.
Nine players remaining.
Kendi kendi otomatları var. <laughs>
Eight players remaining.
Baş. Bu ne Frank'a bak. Tahtırtini şey bize geldi. Bu da yüzük var. Ha. Bu yüzük de çıkartıyormuş. Şe- şeker otomatlarından iyi ödüller çıkıyor. De ben bir tane altına ihtiyacım var. Şöyle. Şu şeker otomatına yirmi beş tane vereyim. Allah.
Two minutes left.
İyi iyi. Frank. Frank'ın değişik hali. Ya bu yeni dünyada altın kıtlığı var vallahi ya.
Players remaining.
Ana şeker otomatı gitti. Şuradan karakter al. Oo iyi. Füzyon iyi. Orada Emz'in saç spreyini gördüm. Vallahi. Emz'in saç spreyi. Ana Emz varmış. <laughs> Emz çok vuruyor. Emz bayağı vuruyor. Neyse bitti orada. Cellat. Cellat senin ne işin var lan? <laughs> Poco, o füzyon geldi Poco'ya.
Final stretch.
otuz tane ver. Şurada da otuz saniye, onu da alalım. Ver. Gelme, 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 gelme. Gelme. Gelme, gelme, gelme. Orada yüzük var. Yüzük aldık. Abo.
thirty seconds.
Ana şey var. İskelet Kral var. <laughs> Clash Royale'deki İskelet Kral. <laughs> Arkadaşlar Clash Royale'deki İskelet Kral ne arıyor? Oo, ortada iyi birikmiş. Clash Royale'deki İskelet Kral ne yapıyormuş? Ana İskelet Ejderha var.
Three, two, one.
Ya normalde Clash Royale'de İskelet Kral çabuk ölür. Burada hiç ölemiyor. Vallahi. Yenemiyor.
What a win!
Evet, sandık açalım. Sıradan büyük. O kadar dık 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 bas. Bastım vallahi. Hiçbir şey. Vallahi. Bari bir ender olaydı. O kadar dık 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 bastık. Vallahi. Oo, bunlar ne? Robo Mortis, Robo Emz, Robo Frank, Cellat, İskelet Kral, İskelet. Bu ne? Ganimet otomatı. Ulan. Uy! Megabus hesaplaşması. O neymiş ki? O ne lan? Mega zombi kaiju. Mega dev iskelet.
Ice Wizard.
X. Şunu hemen alalım kasırga. Frank sen de vur. Yok edildi.
Dominance. Nine players remaining.
Cellat bizi bitirecek. Oğlum. Cellat bitireceğim bizi. Şunu kullanalım. Bir de altınlar da bir.
Barbarian.
Altınlar da bir e, şey. Gelme, gelme.
Archer. Eight players remaining. Greg. Greg. Fusion.
Arkadaşlar hep hep doğduğumuz yerdeyiz.
Archer.
Başka yerlere de gitmemiz lazım. Oo.
Left.
Burada Greg alıyoruz. Oo. Ana bunlar birbirleriyle kapışıyor. İskelet kralı, iskelet kralı. Mega Köjira var. Kaiji. Zıpladı. Bomba atalım. Hadi iskelet kral. Öl. Öl. Allah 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 Allah. Topla şu, topla şu. Aa kaç, kaç, kaç. Pem ver. Canım çok az. Canım çok az. Dur. Hayır hayır. Benim yeri canımı toparlamam lazım. Gelmeyin. Şurada can, can toparlayalım. Uuu. Ölmüyor ki bu. Allah. Can toplamam lazım. İyi toparladık canı. Şu zombi Kaiji çok kötü.
Vallahi her yerde bir yer bir şeyler var. Şunlar, şunlar. Al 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 al. Saldırma, saldırma. Huu. Saldırma. Ya öldürme ya. Oho. Öldürme.
Seven, six, five, four, three, two, one.
Yürü git. Oo.
Finish.
İyi ettik bari ya. Vallahi.
Second place. Podium. Common. Big. Goblin.
Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. E, bugün Squad Busters'ta yeni gelen güncellemeyi gördük. Yeni gelen dünyayı da gördük. Yeni gelen karakterleri tanıttık. E, bu kadar da bugün iki maç attık. E, herkes e, görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.